Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tofaş Simülatör oynayacağız. Gördüğünüz gibi Tofaş Simülatör'deyiz. Burada birkaç arkadaşa denk geldim. Video çeker misin, video çeker misin diye ısrar ettiler. Ben de uzun zamandır video çekmiyordum. Sizler için bir video çekeceğiz. Ama arkadaşlara da gösterelim. Videodayım, selam verin diyeyim. Şu an video çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Tofaş Simülatör'deyiz. Böyle bir arabamız var. Plakamız Emirhan 61. İsteyenler olursa gelsin, beraber indirebiliriz. Şu an oyunun ismi ekrana geldi. İsteyen indirebilir. Beraber oynarız yani. Şu an selamünaleyküm yazdı. Aleyküm selam. Bakalım arkadaşlar, bu arada bugün benim doğum günüm. 16'ya girdim. Bunu da söyleyeyim. Bakalım Tofaş Simülatör'de kaydıracağız, yanlayacağız. Şöyle oynayalım. Pardon. Güzel bir kaydırayım sizin için. Şöyle. Gelin yarış yapalım. Korna çaldık. Bakalım şu an oyuna başlayacağız birazdan. Biraz gezelim. Etraftan sizlere de. Hop. Kaza yaptık. Arabayı da modifiye edebiliyorsunuz ama oyunda para istiyor. Ben bir kere reklamını yaptım, çok sevindim hep duracak diye. Bir el durdu gitti. Kiralamaymış. Şu an bu normal. Modifiye edebiliyorsunuz. Böyle arka şey taktırabiliyorsunuz. Spoiler. Jantları değiştirebiliyorsunuz. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Çıkartma yapabiliyorsunuz. Cama yazı yazabiliyorsunuz. Her şey yapılıyor. Bayağı eğlenceli bir oyun. Online oynanıyor. İsteyenler online da oynayamayabilir. İsteyen online oynuyor. İstemeyen şey. Oha, takla at. Evet. Şu an bir tane arkadaşımız arkada bizi takip ediyor. Şu an güzel. Bakalım dur. Şuna bir tane vuralım arkadaşlar. Bam. İyi vuramadık. Olsun. Tamam, yeter.
Hayır. Of. Şu an ne yapalım? Şimdi önümüzdeki şeyi yakalım. Adam bug'a girmiş. Dur düzeltelim şunu. Şimdi buradan uçalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Siz daha çok abone oldukça ben daha çok video çekeceğim. Yakında 1000 abone olacağız inşallah. 1000 abonede sizlere dev çekilişler ve dev oyunlar düzenleyeceğim. Hatta Minecraft indireceğim. Minecraft oynarız. GTA indireceğim. İsteyenler için GTA oynarız. Siz abone oldukça ben daha güzel videolar çekeceğim yani, anlayacağınız. Bu oyun biraz sıktı. Gelin başka bir oyuna geçelim. İki oyunlu olsun bu video. Bu sefer de sizler için Clash of Clans'a girdim. Uzun zamandır bu hesabı ben unutmuştum. E-postasını falan. Dün bir deneyeyim dedim. Oldu. Aşırı sevindim. Çok güzel bir hesap. Bir de klan açtım. İsteyenler gelebilir. Burada 3 tane hesap var. Üçü de benim hesabım. Bu da diğer hesabım. Bu hesabı bulmadan önce oynuyordum. Yeni 6. belediye binasına geçtim. O yüzden daha bunlar yüksek değil duvarlar. Şimdi sizler için bir savaş yapalım arkadaşlar isterseniz. O zaman büyü bitmiş. Bir dakika büyü basalım sizler için arkadaşlar. Tamam. Bunu bekleyelim biraz. Ben bunu bekleyeyim. Geleyim arkadaşlar. Sizler için savaşlar falan da yapacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu an büyülerimiz üretildi. Şu an savaşa geçeceğiz sizlerle. Görmüş olduğunuz gibi böyle büyülerimiz var. Bakalım sizlerle savaşa geçelim isterseniz. Bakalım güzel bir yer bulana kadar savaşacağız. Yer arayacağız. Altın bizim için çok önemli. Çünkü sağ üstte görmüş olduğunuz gibi altınımız az. Güzel altın olan bir köye de almak istiyorum. Köy fena değil aslında ama en az 400 bin olması lazım. Clash of Clans'ta bayağıdır oynamıyordum. Aha, burası çok iyi ama zor bir köy. Her şey full. Clash of Clans'ta bayağıdır oynamıyordum arkadaşlar. Bir 4 senedir falan. 2 hafta önce bir heves ettim, başlayayım dedim. Sonra sardı. Şu an oynuyorum. Buraya saldırsak mı? Yok, daha güzel bir köy bulalım. Savaşacak olduklarımız şeylerse Barbar Kralımız var 10 seviye. Sonra Valkyrie'miz var. Pekka'mız var. Büyücüler var. Sonra şifacılar var desteklesin, iyileştirsin diye. Şu an belediye binası 9'dayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hastayım. Sesim biraz kötü olabilir. Aslında çok hasta da değilim ama fazla hapşırıyorum. Grip oldum. Bahar alerjisi olabilir.
Çok güzel bir köy bulmamız lazım. Bayağıdır da video yok. Çünkü yazlığa geldik. Yasaklar olduğu için. Burada da çok video çekecek bir şey bulamadım arkadaşlar. İsterseniz sizler için vloglar çekebilirim dışarıda. Yakında havuzlar da açılacak. Havuz su altı vlogu da çekebilirim. Yani su altında yüzeriz. Siz ne tür videolar istiyorsanız yazın arkadaşlar yorumlara. Minecraft istiyorsanız Minecraft, GTA istiyorsanız GTA, hepsini çekerim. Adam akıllı köy denk gelmiyor ama. Yok ya, zor. Arkadaşlar ben isterseniz bulup geleyim diyeceğim. Evet arkadaşlar, ben 2 dakika bulup geleyim köy. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 5 dakika sonra çok güzel bir köy buldum. Bu köye aşağıdan gireceğim. Bakalım nasıl bir oyun olacak bizler için. Buradan giriş yaptık. Buradan şeyleri de attım. Duvar kırıcıları salayım buradan. Valkürleri atayım içeri. Büyücüleri de ışınlayayım. Barbar kralımızı attım. O şuraya bir iyileştirme büyüsü atayım. Canları bayağı azalmış. Ama yanlardan dolaşıyorlar kötü bir şekilde. Bu bizler için çok kötü oldu. Şuraya bir şey atayım. Gel. Şu an iyi gidiyor diyecektim. Çok kötü vuruyorlar burada. Durduralım bunları burada. Şu duvarları da kırabilirsek. Kırır. Gir içeri Pekka. Şu an gidişatımız çok iyi. Bayağı bir iksir aldık. Altın da almışız bayağı. Büyücüler bu içeriden dalıyor. Çok güzel bir oyun oluyor. Oh, üçledik. 3 yıldız almak önemli. İyi bir savaş yaptık. Pekka'lar güzel gidiyor. Pekka'ları 2'ye basacağım. Eskiden yeni açmışım demek ki. Bayağıdır şey değildi. Mesela bu arada dün aldım da. Anlattığım olay dün oldu. Evet arkadaşlar, bayağı bir ganimet aldık. Şu an sizlerle ne yapalım? Oh, bonus da verdi 10 numara. Seç ile duvarları basalım bence. Aynen, duvarları basalım güzelce. Şimdi 2 2 5, başka ne vardı? Büyücü.
Bir şey yanlış yaptık gibi geldi. He, Valkür yok. Valkür unuttuk. Valkür çok önemli. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an yine bastık. Büyülerimiz dolu. Bir tane daha saldırı yapalım isterseniz sizlerle arkadaşlar. Ama öncelikle depomuz çok dolmuş. Depoyu boşaltalım. Bunu basalım. Bakalım güzel bir yer bulalım. Saldıralım. Arkadaşlar Clash of Clans isterseniz istediğiniz zaman çekebilirim bu arada. İsteyenler olursa çekerim yani. Hiç sıkıntı değil benim için. Sizlerin abone olup like atmanız benim için çok önemli. Bu arada arkadaşlar yazlıkta sizler için oda vlog çekebilirim. İsteyenler olursa bu yorumlara yazabilir. Merak edenler olursa. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa yorumlara ne yazsınlar? Tofaş kalp koysunlar buraya kadar izleyenler varsa. Bu buraya kadar izleyenler gerçekten adamdır. Teşekkür ederim. Ama güzel bir köy bulalım. O iksir güzel ama. Bakalım. Yine bir köy bulup gelsem ya. Çünkü kötü köyler çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben yine bulup geleyim isterseniz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir köy bulduk. Şu an saldıracağız bu köye. Bakalım kaç yıldız alacağız. Şuraya ilk başta büyülerimizi atalım. Şu havanları yıkalım. Arkadan şifacılarımızı saldık. Bombacılarımızı saldık. Valkürlerimizi saldık. Bu arada şeyi almayı unutmuşuz. Çok kötü oldu bu. Neydi o? Barbar kralımızı almayı unutmuşuz. Evet, şifacımızı bas. Şifa büyümüzü bastık, pardon. Şuraya büyücülerimizi attım. Bir öfke atayım. Yok, öfkeyi şimdi kullanmayalım. Öfkeyi kullandım. Şu an çok iyi gitmiyor savaş. Havanlar çok sıkıntı. Bayağı kötü vuruyorlar. Büyücülerimizin canı çok düştü. Öldü bayağı sonra. Bir tane büyücümüz kaldı.
Pekkalarımız hayatta şu an sadece. Yok, bir de burada bir büyücümüz hayattaymış. Oh, şu an şeyler gitti. Çok iyi. Oh, şuradaki büyücümüz şeyi alıyor. 10 numara oldu bu. Belediye binasını alıyor. Ama büyük ihtimal bu savaşı yüzleyemeyeceğiz. Yani fullleyemeyeceğiz. Ganimet de çok iyi alamadık aslında. Şu Pekka'ya kaldık. Hadi Pekka, sana güvenimiz tam. Oo, burada da şey var. Bakalım gidişat. Oo, oradaki büyücü ölmesi kötü oldu. Hadi Pekka. Of, vuruyor. Pekka da ölecek. Çok iyi ganimet alamadık buradan. Oo, aslında bayağı iyiymiş. Şimdi duvarları basalım arkadaşlar sizlerle. Böyle bayağı bir para gitti buraya ama. Ganimet alalım şeydeki. Bir dakika. Şimdi yapacağız. Bayağı iyi oldu. Bir dakika, kötü, yanlış bir şey yaptım. Heh, tamam. Yanlışlıkla yukarıdaki şeye tıkladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hangi tarz videolar çekeyim onları kesinlikle yazın. İstediğiniz videoları çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.